Ülkemizde bir seçim gerçekleşecek. İlk defa iki turlu bir seçime şahit olacağız Cumhurbaşkanlığı seçimi için. Ben buradan tabii kısa da olsa küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Biliyorsunuz 2017 yılında ülkemizde sistemle ilgili, yani ülkenin yönetimiyle alakalı bir referanduma gidildi. O tarihte Cumhurbaşkanlığı, partili Cumhurbaşkanlığı sistemi adına milletimiz bir referandumla karşı karşıya kaldı. Ancak yoğun bir olumsuz çalışma yapılmasına rağmen evet çıkarak bugünkü partili Cumhurbaşkanlığı sistemi halkımız tarafından oylanarak son 5 yılda böyle bir yönetimle karşı karşıya kaldık. 14 Mayıs'ta gerçekleştirilecek olan seçim 2017 yılında yapılan referandumun bir benzeri şeklinde gerçekleşecek. Dolayısıyla buradan vatandaşlarımıza vereceğimiz, özür dilerim, tabii 28 Mayıs diyecektik. 14 Mayıs seçimlerinin yoğun etkisinde kalarak tarih hafızalarımızda yer etti. Özür dileyerek tarihi düzeltiyorum. 28 Mayıs'ta gerçekleşecek olan seçimler için partiler üstü bir seçim olacak. Dolayısıyla halkımız kendisinin partili cumhurbaşkanlığı sistemiyle yönetilip yönetilmeyeceğini oylayacak. Biz de Millet İttifakı paydaşları olarak oluşturduğumuz bu yapıyla gerçekten halkımızın kendisini tam anlamıyla temsil edeceği güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönme hususunda talebimiz var. İnşallah 28 Mayıs'ta gerçekleşecek olan seçimlerin halkımızın kendisini temsil edileceği güçlendirilmiş parlamenter sisteme evet oyu vereceğini düşünerek yapılacak seçimlerin şimdiden ülkemize, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Bir hususu daha belirterek sözlerimi sonlandıracağım inşallah. Değerli kardeşlerim, bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Böyle bir yönetim sisteminin dünyada bazı örnekleri var. Örneğin bu yapının bir parti devletine kurumsal bütün yapıları birer parti il teşkilatına dönüştüren bir yapıya evrildiğini biliyoruz. Bunun dünyada örnekleri var. Mesela en etkin örneklerinden birisi Kuzey Kore. Fakat mevcut ekonomik sistemin çökmesi münasebetiyle de dünyanın petrol anlamında birinci sırasında olan Venezuela'da da bu sistemin nasıl bir sonuçlara evrildiğini de dünya tarihinde yerini almış bulunuyor. Biliyorsunuz orada da Bir başkanlık seçimi olmuştu. Başkanın yardımcısı bir tır şoförü veya kamyon şoförü olan kişinin daha sonra yönetimi eline geçirerek ilk yaptığı iş, biliyorsunuz, uluslararası uyuşturucu baronlarıyla anlaşmak, kendi etrafında hükümetin bütün yapılarını ehliyetsiz ve liyakatsiz insanlara devretmek, nihayetinde devleti kendisinin bir parçası olarak kullanan bir yönetim haline dönüşmüştür. Bugün yaşadığı sıkıntılar, örneğin bir paket sigara almak için belki de bir çanta dolusu para getirmek mecburiyetinde kalma durumu söz konusu. Ülkemiz için de böyle bir tehlike söz konusu. Olağanüstü bir ekonomik yıkım söz konusu. Dolayısıyla milletimizin tercihini güçlendirilmiş parlamenter sistemden yapacağı hususunda en küçük bir endişemiz yoktur. Ben sözlerimi burada sonlandırırken yapacağımız çalışmanın şurada kalan 4 gün içerisinde son rötuşları yapmak üzere alacağımız kararların ülkemiz, milletimiz adına hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi saygı, hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Buyurun başkanım.
Sevgili başkanlarım, sevgili milletvekili adaylarım, aday adaylarım, adaylarım, arkadaşlarım, sevgili ilçe başkanlarım ve sevgili basın, özellikle sizin basın, sizleri seviyoruz. Çünkü neden seviyoruz? 14 Mayıs seçimlerinden öncesinden bugüne kadar fedakarca bir çalışma sergilediniz. Bizleri duyumlarını milletimizle buluşturdunuz, halkımızla buluşturdunuz. Bu açıdan sizlere çok teşekkür ediyoruz, müteşekkiriz. Muhtat Koordinasyon Kurulu toplantılarımızdan bir tanesini daha belki de artık seçimlere 4 gün kaldı biliyorsunuz, sonuncusunu diyebiliriz. Saadet Partimizin misafirliği altında gerçekleştiriyoruz. Bu toplantımızda her zamanki gibi yani partilerimiz altılı ittifak hazır ve çalışma yapacağız biraz sonra. Dün ve önceki gün yoğun geçti çalışmalarımız. Biliyorsunuz dün Grup Başkan Vekilimiz Engin Altay Bey vardı. Merkezde, ilçelerde büyük bir çalışma yaptık, halkla buluştuk. Yarın da 2 günlüğüne parti meclisi üyemiz Umut Akdoğan Bey burada olacaklar. Onlarla birlikte işte koordinasyon ekiplerimizle birlikte onlar da bize destek vererek çalışmalarda bulunacaklar. Biz bu çalışmaları 28 Mayıs itibariyle sonlandıracağız. Türkiye'deki kaosu da sonlandıracağız. Bizim inancımız budur. Biz kazanacağız.
Her ne olursa olsun kazanacağız. Kim ne yaparsa yapsın, kim sözünden dönerse dönsün, biz kazanacağız. Kazanmak için varız, kazanmak için buradayız. Koordinasyon kurulumuzun bugünkü toplantısı çok önemli. Çok önemli kararlar alacağız. Nerelerde, nasıl bir çalışma yapacağız? Son 4 gün kazancımızı da belirleyecek. Teşekkür ediyorum.